Selam olsun ayağındaki prangadan zindanlara. Selam olsun bizden ölüm kokan kalleş sehpalara. Sen dik tut gururlu başını, zulümlere boyun eğme. Namerdin ipinden yürüyen kalleşlere yön veren erkekli dişili cellatlar gördüm. Karanlık hücrelerden idam sehpalarına merhaba. Sabahın şafağında doğacak güneşe merhaba. Buralarda saltanat süren Filistin askılarına merhaba. Selam olsun Anadolu'm, vatanım, bayrağım, al kızılım. Erkekli dişili cellatlar gördüm. Bilir misin son mekanın adresin neresi senin? Adının tarihlere yazılacağı yerdesin bilesin. Az kaldı dayan reisim, güller açılan sevdalarımdasın. Benim sehpama tekmeyi kim vuracak koca reisim? Erkekli dişili cellatlar gördüm. Şafakta buluşalım. Vakit geldi ey gönül dostum deli kurt. Sevdalarımızın adamıyız. Biz seninle yalnız kurt olduk. İki düşman gibiydik seninle. Ne yıldık ne de yıkıldık. Korktuk. Ecele ferman, yarınlara, naralar atan vatan hainleri. Erkekli dişili cellatlar gördüm. Şiir Tufan Karataş. Yorumlayan ben Azade.